Rıza nerede? Ver şunu bana. Rıza nerede dedim sana? Rıza nerede?
<laughs> Rıza nerede? Rıza nerede? <laughs> Rıza az önce açık bir bakkal bulmaya gitti. Sigarası bitmiş. <laughs> Ne oldu hanıma? Ne oldu hanıma? Yine çarşafa mı dolandınız ha? <laughs> Ben olmadan bir hiç olduğunu yeni mi anladın ha?
Bulamadınız mı?
Yok, bulamadık.
Salak herifler, salak herifler, gidin bulun onu hadi. Hadi.
Koş!
Çok mu hoşuna gitti Kürşat ha? Çok mu hoşuna gitti? Bu da hoşuna gidecek mi ha? Bu da hoşuna gidecek mi?
Sen benim hoşuma giden şeyleri gayet iyi biliyorsun Gülsüm Hanım. Hatırlatmama gerek yok sanırım.
Ya Erkan, ben bir şey anlamadım.
Yine neyi anlamadın be Yaşar? Hadi söyle.
Ya şimdi biz bu kamyon ne yapacağız? Yani bu kamyonla, dana gibi kamyonla gezersek ortalıkta Kürşat'a da polislere de yakalanırız.
Merak etme Yaşar, bir düşündüğümüz var herhalde.
Aslında kapının önünde çok güzel arabalar vardı abi. Böyle hızlı olanlardan. Keşke onlardan çalsaydık. Böyle kanallara kaldık yine.
Oğlum biz bunu gezmek için çalmadık ki. Sen bunu hala anlayamadın mı?
Aa, niye çaldık o zaman?
Anladın mı? Gülsüm'ün de Kürşat'ın da kışlarına tekmeyi basmak için. Arkada çok pahalı heykeller neyim var. Hepsi uçup gitti ellerinden.
Ya Erkan, sahiden çok pahalı bunlar.
Ne? Oğlum gavura zengine normal ama bize çok para.
Normal ha.
Sana son duanı et derdim Kürşat. Ama bilirim şeytanın duayla pek işi olmazmış ha?
Sonunda, sonunda, sonunda gerçek kimliğimi anladın. Sonunda şeytanla işbirliği yaptığını anladın.
Beklemek şeytanın işine gelir derler. Ama ben beklemeyeceğim Kürşat. Ben beklemeyeceğim. Cehenneme gideceksin. Hem de şimdi gideceksin.
İtiraf et, itiraf et. Hadi itiraf et. Beni öldürürsen hayatın boyunca Erkan gibi sineklerle uğraşır durursun. Ya da Rıza gibi yarasalar kanını emmek için sırada beklerler. Ama bir gün terk edilmiş bir evin terk edilmiş bir köşesinde eski resimlere bakarken bulursun kendini. Ah dersin. Kürşat ne kadar haklıymış dersin kendi kendine. Son nefesini vermeden önce iyi düşün Gülsüm. O tetiği çekmeden önce iyi düşün.
Bulamadınız mı hala?
Rıza yok.
Bulamadınız mı?
Kaçmış. Bulamadık efendim.
Hadi, hadi sevgilim, çöz beni. Önce köylü çocuğunun sonra Rıza'nın işini bitirelim. Eski günlerdeki gibi. Hadi sevgilim, hadi güzelim, hadi sevgilim. Çöz beni. Beni özlemedin mi? Hadi sevgilim, hadi canım.
Ah! Çözün şunları. Çözün. Hemen buradan gideceğiz.
Abi.
Hadi! Hadi!
Ya Erkan, bu şehirlerin hepsi kafayı yemiş biliyor musun? Ya ağam ben baktım onlara. Hepsi de kırık dökük. Bir de üstüne para mı veriyorlar bunlara?
Ha, ya oğlum tarihi eser bunlar. Tarihi eser.
Ha. Ya bizim orada tarlalarda bulmuşlardı.
Ha.
Böyle altın paralar bulmuşlardı.
Ha.
Onun gibi mi?
Ha. Ha. Aynen öyle. Biz bu kamyonu çaldık ya. Gülsüm'ün de Kürşat'ın da kışlarına öyle bir tekme attık ki herkesi de kurşun yemiş it gibi tepiniyorlardır ha.
Erkan ne yapacağız şimdi biz bunları? He? Biz mi satacağız gavurlara?
Vatanın taşını toprağını gavura satmak bize haramdır Yaşar. Kamyonu ait olduğu yere bırakacağız. Sonra biz de köye döneceğiz.
Ne? Köye mi döneceğiz?
Köye.
Helal sana be, helal be.
Yaşar dur, dur. Oğlum dur ya.
Köye dönüyoruz lan. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.